Herkese selamlar sevgili dostlar. Devrim Zengi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Günün videosuyla karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi sizden bir tek ricam var. Abone değilseniz lütfen abone olun. Bildirimleri açık tutalım. Arkadaşlar bildirimleri dediğimiz o zili açacağız. Çünkü bazı arkadaşlar bildirim gelmedi diyor. O yüzden bildirim gelebilmesi için o zille basmanız lazım. Bildirimlerin açık olması lazım. Tabii ki yorumlarınız da bizim için son derece önemli diyorum ve günün videosuna geçiyorum arkadaşlar. Fenerbahçe Gaziantep'le oynayacağı kupa maçının hazırlıklarını bugün de sürdürdü. Artık Becao'nun takımla birlikte çalışmalara başladığını ve hazır hale geldiğini söyleyebiliriz. İsmail Hoca eğer şans verirse Becao'yu sahada göreceğiz. Ancak aldığımız bilgiler daha çok hoca Djiku Çağlar ikisini stoper tandemini tercih edecek. Şu anda Becao iyileşse bile çok da riske edecek gibi görünmüyor İsmail Hoca. Evet, Fenerbahçe maçını Burak Şeker yönetecek. Genç hakemlerden Burak Şeker yönetecek. Tabii ki her zaman olduğu gibi Fenerbahçe'nin gittiği deplasmanlarda her zaman karşılaştığı bir durum var. Bilet fiyatları çok fahiş. Fenerbahçeli kardeşlerimiz oradan bana yazıyorlar. Abi bunlar neden böyle yapıyorlar? 1400 lira bilet satılıyormuş. Hakikaten hani Gaziantepspor Kulübü'nün birazcık buna dikkat etmesi lazım. Çünkü hani Fenerbahçe dışındaki acaba merak ediyorum diğer rakip takımların taraftarlarına da böyle fahiş fiyattan biletler satılıyor mu? Çok da satılacağını düşünmüyorum. Çünkü bununla ilgili ben Fenerbahçeli taraftarlardan çok şikayet alıyorum. Eğer sesimi duyan varsa Gaziantep Sporlu yöneticilerden ve kulüpten rica ediyorum. Lütfen birazcık hakkaniyet olsun. Yani 1400 lira hakikaten çok fazla para. Evet, şimdi Fenerbahçe'de şu merak ediliyor. Fenerbahçe transfer yapacak mı? Transferi kapattı mı? Rade Krunic çünkü hani şu anda bazı taraftarların beklentilerini karşılamadığı gibi duruyor. Çünkü Rade Krunic bence hani çok da böyle sırıtmadı takımda. Birazcık tabii ki uyum süreci olacak. Ama Fenerbahçeli taraftarlar orta saha istiyoruz diye hashtag açtılar. Sosyal medyada görmüşsünüzdür. Fenerbahçe transfer yapacak ama arkadaşlar Ryan Kent'in büyük bir ihtimalle sözleşmesi dondurulacak. Onun dışında Zajc ve King ikna edilebilirse Fenerbahçe bir transfer daha yapacak. Çünkü yabancı sayısının azaltılması lazım. Kent hiçbir şekilde gitmiyor. Önerilen takımlara gitmiyor biliyorsunuz. Fenerbahçe Lazio ile anlaştı. Roma'ya sağlık kontrolüne gidecekti. Her şey çok güzel gidiyordu. Son anda gitmekten vazgeçti. Her şey tabii alt üst oldu. Dolayısıyla da Fenerbahçe kulübünde de buna birazcık hani neden böyle yaptığıyla ilgili tepki oldu. Olmadı dersek yalan olur. Çünkü Zajc ve Zajc'ın dışında King de Fenerbahçe'nin gidecek oyuncuları arasında. Artık transfere açık olan yerlerden kendilerine uygun bir transfer teklifi gelirse Fenerbahçe bunları değerlendirecek ama şu anda çok zor gibi görünüyor. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin transferi şu anda orta saha diyorlar. Sosyal medyada hashtag açmışlar. Tabii ki bir de golcü istiyorlar ama dediğim gibi bunlar tamamen Fenerbahçeli yetkililere de sordum. Tamamen gidecek oyuncularla ilgili bir durum olduğunu söyleyelim. Evet, İsmail Kartal 1959'dan bu yana en fazla galibiyet yüzdesini yakalayan teknik direktör İsmail Kartal %83, Molnar %81 ve Sinovic %81 İsmail Hoca'nın. O yüzden kıymetini bilelim. İsmail Hoca hakikaten iyi bir başarı sağladı. Evet, şu ana kadar şampiyonluk yaşamadı ama inşallah o da bu sene olacak. Fenerbahçe İsmail Kartal'la da şampiyon olacağına inanıyorum. Onu da bir kez daha söyleyelim. Şimdi Çağlar Söyüncü biliyorsunuz transferi çok zor oldu. Çağlar Fenerbahçe TV'ye konuştu. Evet, 2 hafta çok büyük sıkıntılar yaşadık ama şükürler olsun Fenerbahçe ile anlaştı kulüpler ve ben de geldim. Fenerbahçe'ye çok mutluyum. Fenerbahçe'ye gelmek için çok fazla uğraştım. Maddi manevi elimden geleni yaptım. Burada yüreğimizi koyacağız. Bütün arkadaşlarımızla birlikte şampiyon olmayı ümit ediyorum. Şampiyon olmanın hayallerini kuruyorum. Onun için buraya geldim diyor Çağlar Söyüncü. Gerçekten de açıklamaları son derece etkileyici. Çünkü Çağlar gönülden bir Fenerbahçeli ve gönülden oynayacağı bir takıma geldiği için bence sezon sonu da Çağlar'ı Fenerbahçe'nin inşallah şampiyon olduktan sonra bırakacağını düşünmüyorum. Eğer Çağlar inşallah şampiyon olursa Fenerbahçe, bence Fenerbahçe ile yoluna devam edecek. En azından Fenerbahçe bütün şartları zorlayacak. Şimdi Livakovic ile ilgili eleştiriler var. Ama ben Livakovic'in hani bir iki tane hatalı gol yedi doğru ama kaleciler zaman zaman böyle hatalı goller yer. Hani diyorlar ki işte 15. dakikada Kadıköy'de Ankara Gücü'ne karşı yapsın bu hataları ama işte Antep'te, Antalya'da, Alanya'da yapmasın. Bence doğru. Kadıköy'de yaptığı maçlarda yaptığı hataların telafisi oluyor. Ama deplasmanda işte o saydığımız Antep, Antalya, Alanya gibi maçlarında hata yapmasın. Aslında hiç hata yapmasını istiyoruz ama gönlümüz hiç hata yapmamasını istiyor ama zaman zaman futbolcular hata yapmaları da çok normal. Futbol zaten hatalar oyunu. Bunu da bilmek lazım. Serdar Dursun'la ilgili şunu söyleyelim arkadaşlar. Serdar Dursun kulüpler anlaştı ama Karagümrük Kulübü Serdar Dursun'un yerini dolduracağı bir oyuncu bulamadığı için henüz Serdar Dursun'u bırakmıyor. Dolayısıyla ayın 9'una kadar transfer devam ediyor. Eğer yerini doldurabilirse Serdar Dursun'u bırakacak. Biliyorsunuz Thiago Çukur da geldi. Hani Fenerbahçe onu da şu anda kiraya vermedi. Orayı onunla da destekleyebilir İsmail Hoca. Serdar Dursun'un durumu da böyle. Karagümrük eğer istediği oyuncuyu alabilirse Serdar Dursun'u bırakacak. Arkadaşlar Şimdi Ali Koç'un açıklamalarından sonra Ali Koç bundan sonra ne yapacak? Hakikaten bırakacak mı? Diyenler var ve camianın şöyle bir refleksi olacak gördüğümüz kadarıyla. Camianın önüne gelen isimleri Ali Koç'un devam etmesi için bir oluşum içine girecekler. Onun emarelerini görüyorum ben. Ali Koç bırakmasın. Hakikaten de bırakmasın. Çünkü Ali Bey bu sene çok iyi transferler yaptı. Ekonomik anlamda kulübü rahatlattı. Dolayısıyla da Ali Koç'un bırakması bence şu anda Fenerbahçe için de çok uygun değil. Dolayısıyla da ben Ali Koç'un bırakacağını hani bilemiyorum ya. O gün geldiği zaman belki fikri değişebilir diye düşünüyorum. Ben de İsmail Hoca'yla aynı düşüncedeyim. Ama şunu söyleyeceğim. Ali Koç'un Aziz Yıldırım'ı taklit ettiği, işte onun gibi yapmaya çalıştığı vesaire vesaire. Ondan dolayı işte Galatasaray'a bir takım göndermeler yaptığı, işte Aziz Yıldırım'ı yaptığı gibi onun yolundan ilerliyor diye işte Galatasaray'da eleştiriler görüyorum Galatasaraylılar tarafından. Ali Koç'la Aziz Yıldırım'ın yakından uzaktan alakası yok. Hiç yakından uzaktan alakası yok. Ne karakterleri benziyor, ne yönetim anlayışları benziyor, ne vizyonları, ne misyonları, hiç alakasız yani. Hakikaten hani bir benzetme yaparken en azından hani bir işe yarayacak, hakikaten birazcık içinde doğruluk payı olacak bir benzetme yaparlarsa bence daha iyi olur. Bir de şunu söyleyeceğim. Şimdi Edin Dzeko'nun offside'da olduğu ile ilgili bir sürü tartışma ortaya çıktı. İşte 52 kameralı FIFA tarafından kullanılan yarı otomatik offside sistemi olmasına rağmen, onunla ekrana gelmesine rağmen, evet cipli toplar yok. Tam olarak randıman alınamıyor ama 52 kameranın çektiği offside çizgisini sosyal medyada yamuk yumuk çekip ondan sonra Edin Dzeko'nun offside olduğu, Fenerbahçe'nin işte golünün geçersiz sayılması gerektiğini söyleyenler var. Ben onlara sadece gülüyorum. Hakikaten gülüyorum. Artık hani şuurlarını yitirmiş durumdalar. Hala bugün sosyal medyada onları görüyorum. İşte Fenerbahçe böyle kazandı. Ya hakikaten yani inanamıyorum size ya. Vallahi inanamıyorum, billahi inanamıyorum ya. Nedir yani bu çekememezlik, bu Fenerbahçe'nin üstünden bir düşmanlık, Fenerbahçe'nin üstünden bir prim, Fenerbahçe'nin üstünden bir rant elde etme sevdanız. Artık bundan vazgeçin de bırakın takımlar kendi güçleriyle sahada hakikaten şampiyon olsun ya. Cengiz sazı eline aldı diye ondan rahatsız olanlar da var. Yok efendim Cengiz'in 15 milyon işte şeyi varmış, bonservisi 4 milyon maaşı varmış. İşte bu kadar paraya alan bir oyuncu neden İrfan Can'la değişerek oynuyormuş? Hani 4 milyon verdiğim bir adamın değişerek oynamaması, 11'de oynaması gerekiyormuş. Abi size ne ya? Sizi ne ilgilendirir ya? Para Fenerbahçe'nin parası. Fenerbahçe veriyor parayı. Sizin cebinizden mi çıkıyor? Siz Fenerbahçe'nin muhasebesini mi tutuyorsunuz?
Siz kendi oyuncularınızla ilgilenin ya. Bir bakın bak bir tane sol bek bulamıyorsunuz. Caner'i alacaksınız. Para vermemek için Caner'i alacaksınız Eyüpspor Kulübü'nden. Yani hani buna bakmamak, bir sağ bek bulamıyorsunuz doğru düzgün. Hani bunlara bakmak yerine Fenerbahçe'yle uğraşıyorlar. Yok Cengiz'e 4 milyon euro vermiş. Yok 15. Size ne arkadaş? Cengiz 8 tane gol attı. 3 tane 4 tane maç kazandırdı sana. Yani konuşurken biraz lütfen, lütfen ama lütfen biraz içinde gerçeklik payı olsun. Mesela Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Bey, Ertuğrul Doğan yine çıktı, açıklamalar yaptı dün Beşiktaş maçından sonra. Haklı olduğu yönler var. Verilmeyen penaltısı var. İşte bir kırmızı kart olabilir vesaire vesaire. Bir takım şeyler var. Ama yine orada da yok Ali Bey'e atıflarda bulunuyor. Yok İzmir grubu, yok o grup, yok bu grup diyerek kafamızı karıştırdı diyor Ali Bey. Ali Bey gerçekleri söyledi bence Ertuğrul Doğan. Sayın Ertuğrul Doğan. Eğer Ali Bey'in arkasından gitmiş olsaydınız ki yani 20 tane kulüp var. Herkes ayrı telden çalıyor. Ondan sonra da herkes de isyan ediyor. Hani onlar kendileri bir araya gelip birlik beraberlik içinde olsalar hiç bunların hiçbirisi yaşanmayacak. Belki hakemlerle ilgili bu kadar sorun yaşanmayacak. Ama herkes işine geldiği zaman, herkes kazandığı zaman ses çıkarmıyor, kaybettiği zaman ufak bir hata olduğu zaman o zaman ayaklanıyorlar, o zaman ortalığı ayağa kaldırıyorlar. Kazanınca da gerçekleri söyleseler zaten bunlar yaşanmayacak. Kulüpler Birliği'nde gruplaşmalar, herkes birbirinin arkasından konuşuyor. Herkes işine geldiği gibi konuşuyor. Herkes işine gelen kulübe yanaşıyor. Bütün kulüpler TFF'den, MHK'den hepsinden şikayetçi ama birlik beraberlik değiller. Niye? Dediğim gibi çünkü herkes ayrı telden çalıyor. Herkes işine geldiği gibi konuşuyor. Belki de bu şu andaki hakemlerin performansından hiç memnun değil. Online apar topar bir seminer koydu mhk hakemlere. Niye? Çünkü planlamada olmayan bir seminer. Skandallar, hakem hataları gitgide artıyor. Ligden düşecek takımlar, Avrupa'ya gidecek takımlar, şampiyonluğu etkileyecek maçlar. Hakem performansları skandal. Ondan dolayı mhk hiç planlamada olmayan bir şekilde online bir seminer düzenledi. Hakemlerini birazcık olsun hani işte katkı bulunmaya çalışacak ki ben de hani çok bir şeyin değişeceğini düşünmüyorum. Binlerce, belki en az bir 50 tane seminere gittim, hakem seminerine. Hiç değişen hiçbir şey yok. Hep aynı troller, hep aynı şeyler. Adamlar koşamayan hakemler, atletik testleri geçemeyen hakemler, aylarca, günlerce uğraşıp geçemeyen hakemler yıllarca maç yönettiler. Kimse sesini çıkaramadı. Kılıfına bir şekilde uydurdular.
İşte Yüksel Yıldırım, Samsunspor Başkanı dün Beyaz Futbol'a bize bağlandı, açıklamalar yaptı. O da Galatasaraylı, çocukken Galatasaraylı olduğunu itiraf etti. Galatasaraylıyım ben ama Samsun Galatasaray maçında Samsunspor'u tuttum dedi. Acaba Yüksel Bey Fenerbahçe Samsun maçında hangi takımı tutmuş? Onu merak ediyorum. Fenerbahçe Samsun maçında hangi takımı tutmuş? Onu da çok merak ediyorum. Çünkü Yüksel Bey hani konuştukça ortaya daha farklı tartışmalar çıkıyor. Ondan dolayı bu lig dizayn edilmiş diyor. İşte Fenerbahçe Galatasaray burun buruna yarışın içinde tutuluyor. Biz eskiden Fenerbahçe'yi 4-0 yenerdik Samsun'da, arkayı Fenerleyin derlerdi. Hani bunlar Yüksel Bey'e yakışmıyor. Hakikaten yakışmıyor. Çünkü daha önce de biliyorsunuz aptalca cümlelerini Fenerbahçe camiası için, oyuncular için kurmuştu. O gün de söyledim, bugün de söyledim. Hani bunlara gerek yok. Bunlara hakikaten gerek yok. Dimanta'nın sakatlığıyla ilgili bu kez de farklı bir açıklama yaptı. Sakat değil, işte hocanın istediklerini yapamadığı için o yüzden hoca kadro dışı bırakmış. Niye sakatım diye açıklama yapıldı o zaman? Oyuncunun kendisi ben sakatım değil diye tweet attı. Paylaşım yaptı sosyal medyadan. Bilemiyorum yani. Yani nereden tutsan elinde kalıyor. Enteresan, enteresan bir futbol iklimindeyiz. Enteresan şeyler oluyor hakikaten. İcardi bir açıklama yapmış. Demiş ki işte ben her maçta bana vuruyorlar rakipler, kasten sakatlıyorlar beni. Her maçta penaltı almamız gerekiyor ama hakemler bunu ne hakemler görüyor ne de VAR görüyor. Bilerek isteyerek beni rakipler sakatlıyorlar, beni oyundan düşürüyorlar demiş. Ben açıkçası Icardi'nin böyle bir açıklama, böyle cümlelerle açıklama yaptığını düşünmüyorum. Bu kadar da yeter, bu kadar da olmaz falan filan var o cümlenin içinde. Ben Icardi'nin öyle bir cümle kuracağını düşünmüyorum açıkçası. Ha öyle bir cümle kurmuşsa da demek ki uzun süredir penaltı almıyor, penaltıdan gol atamadığı için belki o cümleyi kurmuştur diye düşünüyorum. Ama bana sorarsanız İcardi öyle cümleler kuracağını düşünmüyorum. İcardi aslında gidecek, bakın. Inter'e gitmek istiyor. Inter'den işte buradan aldığı 10 milyon euro yerine Inter yarısını verse Inter'e giderim, İtalya'ya giderim diye açıklamaları var. Calcio Mercato yabancı basında Calcio Mercato'ya yapılan bir açıklama. İtalya'ya gitmek istiyor. Böyle bir düşüncesi var. Ondan dolayı bence yavaş yavaş bu işin yerini yapıyor. İcardi Türkiye'den ayrılacak gibi görünüyor. O yüzden bunları söylemeye başladı diye düşünüyorum. Şimdi Dursun Özbek bugün açıklama yaptı arkadaşlar. Hakikaten çok komik açıklamalar yaptı. Niye komik biliyor musunuz? Diyor ki biz diyor eğer hakemler adil olsaydı diyor biz Fenerbahçe'den 10 puan öndeydik. Şimdi bakın <laughs> hesapladığımız zaman bütün maçlarını kazanmış olsa Galatasaray 10 puan değil 9 puan öne geçiyor. Hani 63, 10 puanı koysan 73 oluyor. Bütün maçlarını kazansa zaten 72 puan toplamış olacaktı. Hani burada bile bir matematik hatası var, bir mantık hatası var ki Fenerbahçe tam tersini, Fenerbahçe bence tam tersini söylemek istedi. Orada sürçülisan etti, yanlış söyledi. Çünkü biz aynı şeyleri Fenerbahçe için düşünüyoruz. Fenerbahçe'nin puanları yenildi. Fenerbahçe'nin 10 puanı, 8-10 puanı şu anda yok gibi. Yani Fenerbahçe'nin 8-10 puanı bence hakemler tarafından ve çeşitli güçler tarafından gasp edildiğini düşünüyorum ben. Ali Bey ile ilgili de patolojik bir durum diyor Ali Bey'in açıklamaları. Bölünmeyi, düşman edici söylemlerden bahsediyor. Türkiye'yi bölmeye çalıştı. Yani Dursun Bey'in açıklamalarını gördüm. Hayretler içerisindeyim. Türkiye'yi bölmekten bahsediyor. Yani ne bölmesi, ne alakası var Allah'ınızı severseniz Sayın Başkan. İşinize gelmeyince böyle, işinize gelince itidal çağrısı ama işinize gelmeyince Fenerbahçe'nin birazcık böyle şampiyonlukla ilgili herhangi bir böyle bir baş kaldırısı, işte bir işler iyi gittiği zaman hemen başlıyorsunuz sallamaya. Ama işler kötü giderken, iyi giderken itidal, kötü giderken hemen işte bölücülük, şu, bu, yok Ali Bey bırakması lazım. Kulüpler Birliği'nde de bırakması lazım. Çünkü Kulüpler Birliği'nde işte bütün başkanların önünde, 19 tane başkanın önünde fıtratımda olmadığı şekilde elimden ne geliyorsa yapacağım şampiyonluk için dedi diyorsunuz. Dolayısıyla bırakması lazım ifadelerini kullanıyorsunuz. Ne güzel işte başkan herkesin önünde, 19 kulüp başkanının önünde çıkmış, mertçe, delikanlıca söylemiş. En azından kapalı kapılar ardında bir iki kulüple işbirliği içerisinde olmadan herkesin gözünün içine baka baka söylemiş. Bence bir de bu açıdan bakın. Ha bir de o gün niye itiraz etmediniz mesela o söylemlere? Yok işte efendim 10 yıldır Fenerbahçe şampiyon olamadığı için çok agresifleşmiş. Ondan dolayı bu açıklamaları yapıyor. İşte herkes de Fenerbahçe Kulübü, Sayın Başkan Ali Koç, TFF ile, MHK ile, kurullarla herkes de kavgalıymış, rakiplerle kavgalıymış. Neden sizce? Çünkü Fenerbahçe'ye karşı bütün herkes. 19 artı 1. 19 takım bir yana, hatta 19 takım değil, bazen hani kupa maçlarına bakıyorsun, gidiyorsun, 3. lig, 2. lig takımları bile size düşmanlık yapıyorlar. Ben bunları gördüm. Ben 40 senedir Fenerbahçe'yi takip ediyorum. 40 sene. Bunların hepsini yaşamış biri olarak söylüyorum. Fenerbahçe hep yalnızdı. Hep yalnız takımdı. Yalnız bir camiaydı. Nereye giderseniz gidin, Fenerbahçe hep tek başınaydı.
Selçuk Yılan'ın dediği gibi ya Fenerbahçelisiniz ya da Fenerbahçe düşmanısınız. Allah rahmet eylesin. Çok iyi bir Fenerbahçeliydi. Çok doğru bir şey söylemiş. Ya Fenerbahçelisiniz ya da Fenerbahçe düşmanısınız. Aynen öyle. Mustafa Cengiz ne dedi Sayın Dursun Özbek? Bence ona bir Galatasaray camiası kafa yormalı. Dursun Özbek'e hakkımı helal etmiyorum. Galatasaray'ın yüz karasıdır. Kendi parasını almak için Galatasaray'a dava açmış, Galatasaray'ı icraya vermiş birisidir demişti. Mustafa Cengiz, Allah rahmet eylesin Mustafa Başkan bu ifadeleri kullanmıştı. Evet arkadaşlar, maalesef Fenerbahçe birazcık böyle şampiyonluk yolunda adım attığı zaman, birazcık böyle iyi işler yaptığı zaman bunların ortaya çıkma gibi bir huyları var. Artık biz bunlara alıştık ama bunlara kimseyi alıştırmayacağız. Aklımız yettiğince, dilimiz döndüğünce her şeyi açık açık konuşacağız. Sizlere söylemeye çalışacağız. Bakın geliyorum işte tak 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 her gün. Her gün. Sadece gece gündüz çalışıyorum. Telefon trafiği, işte haberler, kulübe gidiyorum, maça gidiyorum. Antalya'daydım sağ olsun orada taraftarlar çok da ilgi alaka gösterdi. Ben takım otelinin önündeydim. Orada gayet sohbetler ettik. Fenerbahçe sevgisi çok ayrı bir şey arkadaşlar. Nereye gidersen git, taraftarlar seni bağrına basıyor. Onlara bir kez daha bütün kardeşlerimize, bütün Fenerbahçelilere selam olsun. Antalya'daki kardeşlerime de tekrar selamlarımı gönderiyorum. Bütün Fenerbahçeliler dünyanın neresinde olursa olsun herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Evet arkadaşlar, <clears throat> bir çırpıda yine günün videosunun sonuna geldik. Yarın güzel haberlerle karşınızda olmayı umuyorum. Sizden bir tek ricam var. Abone olmayanlar abone olsun. Tabii ki bildirimleri açık tutalım. Çünkü bildirimleri açık tutmazsanız, o zile basmazsanız video attığımız zaman, canlı yayın yaptığımız zaman haberiniz olmaz. Lütfen haberiniz olsun. Devrim Zengi YouTube haberinden haberiniz olsun. Bütün gerçek haberlerden haberiniz olmuş olur diyelim ve videoyu noktalayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın yeni videoyla, güzel haberlerle karşınızda olmayı umuyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.